Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Özgür Gündem davasından bahsedeceğim. Tabii çok çeşitli Özgür Gündem davası var. Hepimizi ayırdılar. İşte biz Erol Önderoğlu, Şebnem Korur Fincancı ve ben ayrı bir davayız. Yazı İşleri Müdürlüğü'nden olanlar var, ayrı bir dava. Gruplar halinde ayırdılar hepsini. Evet, bunlardan bir tanesi de işte Eren Keskin'in, İnsan Hakları Derneği Başkanı Eren Keskin'in, gazetenin imtiyaz sahibi Kemal Sancılı ve Yazı İşleri Müdürü İnal Kızılkaya'nın yargılandığı dava. Eren Keskin orada nöbetçi genel yayın müdürü. Burada bir takım kararlar verilmişti, çeşitli kararlar verilmişti. İstanbul Başsavcısı ilginç bir karar vermiş burada. Usul ve yasaya aykırı bulmuş. Beraat kararını usul ve yasaya aykırı bulmuş. Şimdi biliyorsunuz dün de Anayasa Mahkemesi raportörün raporu doğrultusunda oy birliğiyle HDP'ye açılan davayı iade etmişti. İlginç şeyler oluyor Türkiye'de. Savcı dediğiniz nedir? İddia makamıdır. Yani bir takım suçlamalarda bulunabilir. Bu beraat içinde iddia edebilir. Yani lehte ya da aleyhte iddiada bulunabilir. Karar merkezi değildir savcılık. Dünyanın hiçbir tanesi bir yerinde değildir. Yani ne hırsızlıkta ne cinayette karar verme hakimlere ait bir karardır. Ne demiş burada? İlginç bir şey var, size okuyacağım onu. Sanıklardan Emir Eren Keskin'in işlemiş olduğu örgüt üyeliği yanı sıra hakkında karar verilmesine yer olmadığına dair karar verilen terör örgütü propagandası yapma, suç işlemeye teşvik etme suçu ve suçluyu övme suçlarını da işlediği anlaşılmış olmasına rağmen hakkında yazılı şekilde karar verilmiş olması usul ve yasaya aykırıdır. Sanıklardan Kemal Sancılı'nın işlemiş olduğu örgüt üyeliği yanı sıra hakkında karar verilmesine yer olmadığına dair karar verilen terör örgütü propagandası yapma suçunda işlediği anlaşılmış olmasına rağmen hakkında yazılı şekilde karar verilmiş olması usul ve yasaya aykırıdır. Sanıklardan Bilir Kaya'nın işlemiş olduğu terör örgütü propaganda suçunun yanı sıra hakkında beraatine dair karar verilen terör örgütü üyeliği suçunda işlediği anlaşılmış olmasına rağmen hakkında yazılı şekilde karar verilmiş olması usul ve yasaya aykırıdır. Yine tüm sanıkların işlemiş olduğu eylemleri bütün halinde değerlendirildiğinde eylemlerin niteliği ve örgüt açısından yapılan değerlendirmesinde eylemlerin devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozma suçunda oluşturduğunu anlaşılmış olmasına rağmen sanıklar hakkında bu suç yönünden de beraat kararı verilmesi usul ve yasaya aykırıdır. En ağır suçta bile beraat kararı verebilir hakim.
Bu kararı nasıl verebilir? Yasaya göre verebilir. Yasanın ona verdiği yetkiler sayesinde verebilir. O yüzden hiçbir yanlış olabilir, sizin kafanıza uymayabilir ama verilen hiçbir ceza ya da beraat kararı yasaya aykırı olamaz. Yani orada hakimin inisiyatifi söz konusudur. Ceza kanununda yazılanlar söz konusudur. Hakim o sizin belirlenmiş olmasına rağmen dediğiniz terör suçunu işlediğine ikna olmamıştır. Deliller yetersizdir hakim için. Hakim delillerin yetersiz olduğu yerde ceza kanunu aynı yerinde duruyordur ama beraat kararı verir. O ceza kanunun orada olup olması, ondan yargılanması bir sanığın illa da o suçu alacak anlamına gelmemektedir. Yani bunu bilmiyorum, ilk hukuk fakültesinin kaçıncı sınıfında anlatıyorlar bunu bilmiyorum. Ama idamla yargılanıyor olabilirsiniz. Beraatle sonuçlanabilir ceza. İşlediğiniz suçun karşılığı, işlediğiniz söylenen suçun karşılığı idam olabilir, müebbet olabilir, ağırlaştırılmış müebbet olabilir. Ama o suçu işlediğinize dair bütün belgelere hakimin ve sanığın ve avukatın savunmalarına karşı ikna olması lazım hakimin. Bakın, koca meclis dört bakanın para çaldığına ikna olamadılar. Evlerinde para çıkmasına rağmen yasaya aykırı mıdır? Hayır, ikna edemedik adamları. Yasa orada duruyor, olduğu gibi duruyor. Babacım babacım derken adamın parası. Nereden buldun bu parayı davası açabilirsiniz. O da sizin nereden bulduğuna dair ikna ederse, bunda da bir üç kağıt yapmadıysa, tabii bunları genel olarak konuşuyorum. Meclisi de ikna edemiyorsanız ya da hakimleri de ikna edemiyorsanız usul böyle. Yasaya aykırı değildir. İkna olmamıştır. Şimdi AKP'nin çoğunluğunda olduğu bir mecliste ikna olabilir mi? Olamaz. Ama burada verilen beraat kararları yasaya aykırı değildir. Adam ikna olmamış terör örgütü olduğuna, çünkü o kadar her şeyi terör örgütü içine soktunuz ki. AKP milletvekiliyle HDP milletvekillerinin aynı şeyi söylediğinde AKP milletvekilinin daha yargılanmadan beraat ediyor. Yani bu beraattir. Madem bu suç, madem PKK ile görüşmek suç, madem Abdullah Öcalan'la görüşmek suç, madem Karayılan'la görüşmek suç, onlarla görüşen komutanlar var. Abdullah Öcalan'la hala görüşen komutanlar var. Orada bir takım konuşmalar oluyor. Bu görüşmelerin bir takımını savunabilirsiniz, bir takımını savunmayabilirsiniz. Ama görüşülüyor. Karayılan'la görüşülmüyor mu? Cemil Bayık'la görüşülmüyor mu? Onlarla görüşen HDP milletvekillerinin suç işlediğini ama diğer görüşenler devlet yanlarının, görüşen devlet yanlarının suç işlemediğini söyleyemezsiniz. Kanuna aykırılık mı, hukuka aykırılık mı? Buna iyi karar vermek lazım. Ortada kanuna aykırılık diye beraat kararını bir kenara atamazsınız. Ama tabii son dönem Cumhuriyet Başsavcıları doğru dürüst dosya hazırlayamazken Ortaya böyle şeyler çıkıyor. 1,5 senedir neredeyse her gün televizyonlarda HDP'nin kapatılmasını konuşulurken eğer Yargıtay Başsavcısı doğru düz bir dosya hazırlayamadıysa sorun son dönemde bakkal dükkanı açılan hukuk fakültelerinin ne kadar iyi bir eğitim verip vermediğini tartışmamıza geliyor. Çünkü o başsavcı, yani o dönemin başsavcıları işte böyle kararlar veriyor. Yasaya aykırıdır. Beraat kararı hiçbir zaman yasaya aykırı değildir. Yanlış karar olabilir. Size göre yanlış karar olabilir. Cinayet işlemesine rağmen beraat eden binlerce insan var. Hırsızlık yapmasına rağmen hala ülke idare edenler var. Bunun yasaya aykırılığı ya da aykırı olmamasıyla bağlantısı yok. İstanbul Başsavcısı bunu bilmiyorsa ortada ciddi bir sorun vardır. Yasa uygulanmamıştır diyebilirsiniz ama adamı ikna etmen lazım. Adam dediğim 3 tane hakim, mahkeme başkanı ve 2 üyeyi ikna etmeniz lazım. Bu öyle kolay bir şey değil. Sonuçta atıyorum ben gazetenin bir günlük genel yayın müdürüyüm. 4 tane haberden yargılandım. 2 tanesi bir genç kadının öldürülmesiyle ilgili. Öldürülen de PKK'li ya da PYD'li. Onun üzerine bir hem öldürülme haberi bir tanesi, bir tanesi de onun ismiyle kalkan bir direniş hareketi. Direniş hareketi size yanlış gelebilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama sonuçta bu bir haberdir. Ben o haberi yapmışım. Daha doğrusu yapmamışım. Yapmış çalışan arkadaşlar. Yazı İşleri Müdürü de onaylamış. Ben de genel yayın müdürü olarak tamam demişim. Ki genel yayın müdürüne sormazlar böyle şeyleri. Gazeteciliği de bilmiyorlar. Esas yazı işleri müdürüdür sorumlu olan. Eski şimdi yavaş yavaş genel yayın müdürüne yasaları değiştirdikleri için dava açıyorlar. Eskiden yazı işleri müdürü sorumluydu bu işlerden. Sonuçta yaptığımız bir haberdir. Ve haberde de genelde yorum olmaz. Köşe yazısında olur, analiz yazısında olur. Ha, nedir orada kızdıkları? Öldürülen kişinin atıyorum terörist yerine gerilla olarak yazılmasına kızmış olabilirler. Ama her kızdığınıza dava açamazsınız. Ben sözcükleri sizin kullandığınız gibi kullanmak zorunda değilim. O yüzden de esasında bütün Özgür Gündem davalarının beraatten sonuçlanması lazım. Ama beraatten sonuçlanmadığında bile diyelim ki bizim karar bozuldu şimdi. 6 Mayıs'ta tekrar görülecek. Ceza alırsam benim mantığıma göre almamam gerekiyorsa bile bunun yasayla bağlantısı yok. Hakimin beni suçlu bulup bulmamasının ikna olmasıyla bağlantısı var. Hakimin verdiği karar siyasi olsa bile yasa burada suç işlemiyor. Tekrar söyleyeceğim. A. Kadir'e söylenen basın savcısının söylediği tümce bütün bunun özetidir. 4 satırlık bir aşk şiiri yazın. Bize öyle yetki vermişler ki sizi içeri atabilirim. O ne demektir? Bu benim yorumuma bağlı. Ortada bir ceza maddesi var. Sizin yazdığınız şiir önümde ya da çeviri önümde. Bertolt Brecht'in bir çevirisinden yargılanmıştı A. Kadir abimiz.
Beraat etti. Ama o çeviride hakimin ikna olmadığı bir şey varsa aynı ceza maddesinden ceza verebilir. Yan odadaki yargıç aynı davada, aynı kitaptan beraat verebilir. Bu ceza yasasının yapacağı bir şey yok burada. Çünkü bu tip davalarda biraz da insanların dünya görüşü öne çıkıyor. Çıkmalıdır da yani hakimler objektif davranmalıdır falan. Bir yere kadar objektif davranırsınız. Bir yerde dünyada barış ve demokrasiyi düşünüyorsanız, inanıyorsanız, yan masada da milliyetçi, ulusalcı, ırkçıysanız, ikiniz de aynı görevi yapıyorsanız, aynı ceza yasasında aynı kararı vermeyebilirsiniz. Bunlardan bir tanesindeki karar yasaya aykırı olduğu için verilmemiştir. Hakimin inisiyatifine bağlıdır. Ve yasaya aykırı demek bir savcının görevi değildir. O sadece iddiada bulunabilir. Hiçbir karar yasaya aykırı olduğu için Yargıtay'dan geri dönmez. Böyle bir şey yok. Teknik açıdan yanlışlık yapıldığı için dönebilir. Yargıtay hakimlerinin ikna olmadığı için dönebilir. Ama döndüğünde başka yasadan yargılanmazsınız. Aynı yasadan yargılanırsınız. Ya da şöyle olabilir. Bu cezanın karşılığı bu yasa değildir. Atıyorum 125 değildir, 124'tür diyebilirsiniz. Bu gene yasanın suçu değildir. Bir tarafa göre mahkemenin yasayı yanlış yönlendirmesi olabilir. Bunda haklılık, haksızlık payı hukukçuların tartışacağı bir şeydir. Evet, HDP'nin kapatılması davasındaki Bahçeli'nin komikliğinden sonra şimdi İstanbul Başsavcısının bu komikliği çıktı karşımıza. Yasaya aykırıdır alınan karar gibi. İtiraz edeceksen et. Ama insanları yasaya aykırı karar verdi diye şimdi bu karar veren hakimlerin sabah evde oturup bütün aileyi toplayıp nereye sürüleceklerini düşündüklerini düşünüyorum ben. Bu insanların yaşamıyla böyle oynamaya, insanları bu şekilde töhmet altında bırakmaya kimsenin hakkı yok. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.